Kazanmış olduğu bölge hiç fena değil. Hedefi hiç fena değil. yüzde ellilik bir hedef var ki e, şuraların temizliğinde girmek, bir yirmi üç seviyelerinden girip yüzde yetmiş ikilik bir pozisyon yakalamak da makul. Şuradaki imbalanslardan bir hareket. Şu likiditenin temizliğiyle. Yani pozisyon risk arar olarak bak şimdi dört saatlikte şu bölge falan direkt spot emir için mantıklı duruyor. Şu low'un temizliğiyle de bir manipülasyon görüntüsü verirse, yani burayı temizlerken güçlü bir hareket başlatırsa, şuradaki temizliği yaparken oluşturmuş olduğu bir işin balansını vesaire kazanırsa long yönlü hani vadeli işlem kurgulanabilir. Ama bu kazanmış olduğu
Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Ee, videoya bir klip izleyerek başladık. İzlediğimiz klip geçen hafta e, paylaştık, paylaşmış olduğumuz haftalık market analizi videosuydu. O videoyu da kanaldan e, ulaşabilirsiniz. Bahsettiğimiz kondisyonlar gerçekleşti ve çok güzel bir şekilde e, biz vadeli tarafta bu pozisyonu değerlendirdik. Şimdi bu pozisyon nasıl yaratıldı? Manipülasyon nasıl okundu ve bu manipülasyonun confirmation nasıl geldi? Bunlardan bahsedeceğiz. Haftalık tarafta baktığımız zaman dipsiz bucaksız düşen bir grafiğimiz var önümüzde. Bu düşen grafik en son burada sert imbalanslar oluşturmuş. Bu imbalanslar çok güçlü bir mumla yeni bir imbalans yaratılarak kazanılmış. Bu kazanım zaten artık şu düşen hareketin biraz rahatlayabileceği, en azından yukarıdaki dirençlere kadar bir yükseliş gelebileceğini gösteren bir hareket. Devamında bizim için bir diğer problemli olan bölgemiz buradaki imbalans bölgemiz. Altında I C bulundurması, bu I C'nin likiditesinin olması, buradan red yenilebileceğini, buradaki satıcıların fiyatta bir geri çekilme doğurabileceğini gösteriyor. Fakat buranın haftalık mum tamamen doldurduğunu, hiçbir şekilde fiyatın buradan red yemediğini görüyoruz. Bu bize yani çok güçlü bir fiyat hareketi içerisinde olduğumuzu ve derinlere düzeltme gelmeyeceğini söylüyor. Eğer ki fiyat, ki bunu da üç dört video önceden e, yine YouTube'da supply bölgelerinde, işte demand bölgelerinde fiyatın nasıl kapanışlar yaptığını inceleyerekten nasıl confirmation'lar arayacağımızı anlattığım bir video yayınlamıştım. E, o videoyu izleyenler bu mantığı çok daha rahat bir şekilde anlayacaktır. Şimdi burası bir supply bölgesi. Fiyat buradan bir red yeseydi, yani burada tam olarak tamamen doldurmadan buralarda bir kapanış yapmış olsaydı, biz o zaman red yeme ihtimalini ve bu redle birlikte yine buradaki order block bölgelerinden fiyatı longlamayı düşünecektik. Ama fiyat kapanışı burada gerçekleştirdiği için satıcılara saygı duymadığını veyahut alıcıların çok daha e, momentumlu, kuvvetli olduğunu anlıyoruz. O yüzden geri çekilmeleri iç yapıda bir bölgede arıyoruz. Bu çok önemli. Yani ben eğer ki fiyat buraya düştüğü zaman, tabii ki de zaten videoda bahsediyorum, buralardan spot alım yaparım. Ama vadeli işlem için buralara kadar geri çekilme beklemem. Çünkü zaten güçlü momentumlu bir fiyatın içerisindeyim.
O zaman ucuzdan almak yerine biraz daha pahalıdan alıp e, bu oyuna, bu trene katılabilirim. Yoksa ucuzdan alacağım diye bekleyerek e, sürekli vakit kaybederim. Buradaki mantık yani önemli. Supply'ın içerisinde kapanışlar tamamen doldurulduğunda kapanışların yapılmış olması e, bize ilk fikri veriyor. E biz o zaman internal'da bir low temizliği arayacağız. E günlük grafiğimize geldiğimiz zaman bakın buradaki low'lar bir imbalance'ın üzerinde. Şu supply'ı sileyim. Şurada minik bir imbalance'ım var. Çok minik bir imbalance. Bunun üzerinde yeni low'lar oluşturuluyor ve bu low'lar yeni bir tepe getiriyor. Bakın en sonki tepesi burası. Bu tepeden buraya bir geri çekilme, sonradan yeni bir tepe geliyor. Artık burada önemli bir likidite birikim olduğunu bu yeni tepe ile beraber anlıyoruz. E bize minik bir likidite lazım zaten. Fiyatın çok geri çekilmesine gerek yok. E o zaman buradaki likiditenin yeterli olma potansiyeli artıyor. Ve altında imbalance'ın olması da bize yine buranın bir manipülasyon olma ihtimalini, işte fiyatın buradaki e, alıcılara saygı duymasıyla kesinlikle işleme girmemiz gerektiğini söyleyen diğer bir kondisyon olmuş oluyor. Bunları da silelim. Zaten videonun devamında nasıl confirmation aramanız gerektiğinden bahsediyorum. Ne diyorum? dört saatlik grafikte bu low'ların altındaki harekette. Bu low'ları kaybettiren imbalance'ı kazanmasıyla vereceği retestlerde longlayın diyorum. Yani hemen hemen bu bölgeler. Tam olarak zaten çizdiğimiz hareket gerçekleşiyor. Burayı, buradaki low'u kaybederken tam bir gap görüntüsü mevcut değil fakat e, yani ardışık mumlarla fiyat düşmeye devam ediyor. Belki farklı zaman dilimlerinde burada bir gap mevcuttur. Ama burayı bir supply bölgesi olarak veya buradan bir unworked order block bölgesi olarak kabul edebilirsiniz. Bu bölgenin devamını kazanımı ve kazanımının yaratmış olduğu imbalance bizim için asıl olay zaten buradaki order block vesaireyi belirlemek değil. Buradaki satışı kazandıran imbalance'ı belirleyebilmek. E buradaki oluşan imbalance'tan gayet güzel bir şekilde long yönlü pozisyon kurgulanabilirdi. Stop tabii ki de manipülasyonun yapılmış olacağı low olmalıydı. Nihai olarak yani fiyatı götürmek isteyeceğim yer burası. E, bu da yüzde altmış beşlik bir e, hedef doğuruyor. Tabii ki de fiyat buraya gelmeden önce birkaç T P noktası belirlememiz lazım. O T P noktasını buradaki T P olarak belirliyorum ki yani bugün e, birkaç saat içerisinde muhtemelen bu e, işlem T P olmuş olur. Yani T P birini vermiş olur. E, buraya kadar da iki nokta altmış beş R'lık çok güzel bir e, pozisyon fırsatı ve yüzde yirmi altılık bir çok güzel bir yükseliş fırsatı e, yakalamış oluyorsunuz. Mantık, supply bölgesine saygı duymayan güçlü bir yükseliş. Bunun sonucunda internal low'ların temizlenmesinin yeterli olabileceğinin e, fikri ve e, bu temizliğin neticesinde fiyatın göstermiş olduğu güçlülükle beraber fiyatı longluyoruz ve e, hedefine taşıyoruz.
Aslında çok basit. Sadece doğru zamanda doğru hareketi, doğru hamleyi yapmak gerekiyor. Kendinize iyi bakın.